Türkiye'nin engelli kamu personeli hazırlık eğitimlerinde Türkiye'nin göz bebeği bir numarası. 2012 EKPSS'den beri alanda çalışan tek kurum. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa EKPSS kurs ve yayınları, matematik öğretmeni Gazi Hoca. Herkese hayırlı günler dilerim. Bu videoda 2024 EKPSS sınavına girmiş olan zihinsel engelli lise öğrencilerinin atama durumlarıyla ilgili genel bilgiler paylaşacağım. Zihinsel engelli lise sınavına hazırlanan anne, baba, abla, öğrenci herkes bu videoyu can kulağıyla dinlesin. Bununla beraber bu 2024 sınavında zihinsel engelli arkadaşlara almış oldukları puanlar yetmediğinde bu puan 2026 için neler yapabiliriz? Bizler neler yapabiliriz? Online kurslarımız nedir? Yayınlarımız nedir? Onlarla ilgili bir hem bilgilendirme hem sayısal istatistikler hem de bir reklam videosu. Bugünkü videomuz zihinsel engelli lise. Yayının başında söyleyeyim, soru almayacağım. Çünkü sadece zihinsel engelli lise ile ilgili tanıtım ve reklam değerlendirmesi yapacağım. Sınava yaklaşık 65 bin civarında 2024 lisans sınavına 65 bin civarında genel görme işitme lise, zihinsel lise ve işitme lise, yani toplamda 65 bin civarında lise mezunu veya lisede son sınıfta okuyan öğrenciler girdi. Bunlar içerisinde zihinsel engelli lise aday sayısı, puan hesaplanan aday sayısı 18 bindi yaklaşık olarak. Ve bu her geçen gün artıyor. 2026'da da bu puan herhalde, yani bu sıralama herhalde bir 20 ile 22 bin arasında olacak. Arkadaşlar boşu boşuna soru sormayın. Cevap vermeyeceğim. Soru sormaya tekrarlarsanız da engel koyarım. Bir daha sayfaya giremezsiniz. 18 bin kişi zihinsel engelli bakıldığı zaman Türkiye'de aslında en doğrusu çalışabilir. En azından çalışabilir. Tüm zihinsel engelli kardeşlerimizi kamuda bilgi becerilerine göre, el becerilerine göre istihdam edilmesi lazım. Sınava koymadan. Çünkü çok geniş bir yelpaze.
Zihinsel engelli dediğimizde iş okullarından mezun olan, lise eğitimlerini, lise sıralarına bir gün dahi gidemeyen arkadaşlar. Ömer, seni engelliyorum kardeş. En baştan söylüyorum arkadaşlar, bilgilendirme. Bununla ilgili de daha sonra şey yapacağız. Orada ukalalık yapmanın bir anlamı yok. İş okulundan mezun olanlar, liselerin kaynaştırma öğrencileri ve algılamaları normal insanlar, normal yaşıtlarındaki algılama becerileri eksik olan insanlar ve bunlar da yine kendi içlerinde farklı farklı sıralamaları var. Yaklaşık 18.000 zihinsel engelli sınava girmiş Türkiye'de lise mezunu olarak, 2800 civarında da ön lisans zihinsel engelli var. 500-550 civarında da lisans zihinsel engelli var. Tabi burada farklı farklı <clears throat> farklı farklı değerlendirmeler var. Ben lise zihinsel engelliler için bir kere anne baba tarafından bu kamu personeli seçme sınavları, EKPSS sınavları bir kurtuluş yolu olarak gözüküyor. Eğer engelli bir kardeşimiz, zihinsel engelli bir kardeşimiz bu sınavı kazanıp atanırsa en önemli birinci destek kamu desteği. Yani Allah uzun ömür versin, çalışabilir duruma kadar ki tüm süreçte kamuda desteği var. 2. Sosyalleşme. Evden çıkıp iş hayatına atılması, kamuda çalışma arkadaşları, şefi, müdürüyle beraber bilgi becerisinin artması, konuşması, davranışı, sosyalleşmesiyle beraber sosyalleşme. Hayat kurması. Kendine göre bir geliri olduğu için, sabit bir geliri ve çalışma sürekliliği olduğu için ne bileyim uygun bir eş bulup evlenmesi, eğer doktorlar müsaade ederse çoluk çocuk sahibi olması, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü etkenler ve anne babanın da hep korkusu olarak ya tamam biz şu anda yanındayız ama bizden sonraki süreçte ne olur? Bizden sonraki süreçte hayatını devam ettirebileceği bir yola girmesi. İşte bunların hepsini düşündüğü zaman Türkiye'de maalesef özel sektör zihinsel engelli kardeşlerimize hak ettiği değeri vermiyor.
Devlette son zamanlarda sayıları azaltarak bu alımları çok azalttı. 18 bin zihinsel engelli arkadaşımızdan çarpım tablosunu bilmeyen, toplamayı bilmeyen bir sürü arkadaşımız var. Parayı bilmeyen. Bakıldığı zaman bunların hepsini, bunların tamamını içeren bir kurtuluş yolu EKPSS ile atanabilmek. Umarım da videoyu izleyen ve emin alın teriyle çalışan herkes de o atamaya sahip olur. İşte bizler Koca Kafa olarak, Çağdaş Çözüm EKPSS kursları olarak 2012'de bu işe girmemizin en büyük nedeni zihinsel engelli, Allah rahmet eylesin, nur içerisinde yatsın bir kardeşim vardı. Kaybettik. Ondan dolayı ben sıcak bakıyordum ve o işe girdik ve bu EKPSS alanında Türkiye'de bir numara olduk. Ve hala da en iyiyiz. Ve yüzlerce, binlerce yayın çıkarttık. Özel yayınlar çıkarttık. Çünkü sınavlar, genel görme işitme sınavı bir tık. İşitme sınavı bir tık. Görme sınavı bir tık. Zihinsel lise sınavı bir tık. O ve o ana kadar piyasada hiç çıkmamış yayınlar paylaştık. Matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık ve güncelden. Ve bizimle emek veren yüzlerce arkadaş şu anda çalışıyor. Bu sınavlarda da, yani 2024 sınavında en azından bana göre 60 ile 120 arkadaşımız sırf kursa gelerek, yaklaşık 180 civarında arkadaşımız da kitaplardan faydalanarak bu atamalarda kamuda kadro peşinde koşacağız. Büyük bir kısmını da Allah'ın izniyle yerleştireceğiz. Şimdi 18.000 arkadaştan yaklaşık olarak 12.000 kişisi bu sınava öylesine giriyor. Çünkü soru sormadan, bir soru çözmeden, bir şey yapmadan giriyor. Ha bu arada özel eğitim kurumlarında, rehabilitasyon merkezlerinde birçok öğretmen arkadaş bu arkadaşlardan bazılarıyla birebir destek olmaya çalışıyor. Biz o öğretmen arkadaşlara gerek kitap olsun, gerek deneme sınav olsun her zaman yönlendirmeye çalışıyoruz. Ama bir öğretmen hem matematik, hem Türkçe, hem tarih, hem coğrafya, hem vatandaşlık dersleri anlatamaz. Onlar ellerinden geldiği kadar biraz matematik, biraz Türkçe, biraz tarih, biraz coğrafya dersleri anlatmaya çalışıyor. Bizlerin kitapları, bizlerin yayınları Bizlerin kitapları, bizlerin yayınları, bizlerin kursları bu alanda Türkiye'de gerçekten ticari hedef gütmeden, biz de çalışıyoruz. Emek veriyoruz, emeğimizin karşılığını kazanmamız lazım. Ama biz gerçekten kimsenin yapmadığı işleri yapıyoruz. A yayın evi tek bir kitap basarken biz bu kitabın 9 farklı seviyesini basıyoruz. Ve her biri de sınav formatına uygun şekilde basıyoruz. Aramızdaki fark zaten bu arkadaşlar. Bizi biz yapan öğrencinin, bizimle çalışan öğrencinin, anne babanın bizi sevmesinin en büyük nedeni budur. Araya bazı troller giriyor, girsinler, çok da önemli değil. Ama biz gerçekten bu işi elimizden geldiği kadar iyi yapmaya çalışıyoruz. Gerçekçi olmaya çalışıyoruz. 18.000 kişi sınava giriyor. Bu 12.000, 14.000 tanesi öylesine giriyor. Sınavda gerçekten atanabilecek kişi sayısı 4.000, 5.000 civarında arkadaş. Ve şunu ifade ediyorum. Çok net bir şekilde zihinsel engeli de şunu ifade ediyorum. Arkadaşlar, anne babalar, zihinsel engeli sınava giren arkadaşlar, ya bir defa atanın, bir kere, insan bir defa dünyaya geliyor ya, bir defa atanın, Allah uzun ömür versin. Kaç yıl çalışabiliyorsanız çalışın ve devlet güvencesi olsun. Kamuda çalışırken kimse sizi, sizin çocuğunuzu engelinden dolayı hor göremez. Kamuda herkes eşittir. O yüzden de bir defa atanın. Bu atanmada bir yarış. 18.000 kişi sınava giriyor. 400, 500, 300, 300, 300, 600 tane zihinsel engelli arkadaş atanıyor. O zaman bu 18.000 kişiden 600'ü biri siz olun. Emin olun o 600 içerisinde bizim 200, 250, 300 tane öğrencimiz oluyor. Çok net söylüyorum. Ha, bizim derdimiz 600'e 600 yapmak. Ha, bencil miyiz? Hayır, biz emek veriyoruz. Biz 700-800 saat ders anlatıyoruz. Biz tüm matematik konularını anlatıyoruz. Üslü sayıyı anlatıyoruz, köklü sayıyı anlatıyoruz, fonksiyonları anlatıyoruz, negatif işlemleri anlatıyoruz, çarpanları ayırmayı anlatıyoruz, tarihi anlatıyoruz, coğrafyayı anlatıyoruz, vatandaşlığı anlatıyoruz. Türkçe'de sözcük, cümle, paragraf anlatıyoruz, dil bilgisi anlatıyoruz ve çalışıyoruz ve bu konuda da yayınlanmış onlarca kitabımızla destek oluyoruz. Tabii ki biz başaracağız. Tabii ki bizim öğrencimiz başaracak. 600 kişi içerisinde olmak için çalışmak lazım.
O konuda da emek vermek lazım. Sıfırda olsa 3 ile 3'ü topladığımda 5 bile diyebilse biz bu arkadaşı getiriyoruz. Matematikten 15 sorudan 14-15 net yapabilir duruma getiriyoruz. 18.000'de 600 kişilik bir sayı çok az bir sayı. Ama sayısal veriler bunlar. 2000 yılından sonraki ekonomik kriz, deprem, pandemi, seçimler, şunlar bunlar Türkiye'nin getirdiği durum bu. O yüzden de 18.000 kişide 600. olmak, eğer zaten şu anda puanınız 92, 93, 94, 90 üstüyse diyelim, 90'lar bile zorlanacak ama zihinselde 90 üstüyse atanabilme şansınız var. Ama 88, 89, 89 puanlar önünü 2026'ya açacaklar. Biz de 1 Ekim 2024 tarihinden itibaren 18 ay boyunca bizimle çalışabilecek şanslı ekonomik durumu olan 40, 80, 100, 120 tane zihinsel engelli arkadaşımıza hafta içi akşamları hiçbir şey bilmiyor kabul edip EKPSS 2026 sınav formatının tamamını 60 sorunun 60'ını çözebilecek seviyeye getirmeye çalışıyoruz. Derslerimiz hafta içi akşamları olacak. 1 Ekim'de başlayacağız. 1 Ekim 2024. 20 Nisan 2026'ya kadar 18 ay boyunca emek vereceğiz. Bu emeklerle beraber Türkiye'de ilk ve tek bizim çıkarttığımız 8. yılı zihinsel engelli lise konu anlatımlı soru bankamız 5'li set 2026 baskı. Zihinsel engelli lise çözümlü soru bankamız 2026 baskı. Zihinsel engelli 24'lü deneme sınavımız. Zihinsel engelli çıkmış tüm sınav soruları. Bu da ayrıyetten ek kitabımız. Genel kültür bir tık tarih, coğrafya, vatandaşlık soru bankamız. Güncel bilgiler soru bankamızdan oluşan ki biz bu kitapların yaklaşık 3 katı kadar daha çok soru çözüyoruz. Çünkü sınavda zihinsel engelli kardeşlerimizin en büyük eksiklikleri tekrar etmek, tekrar etmek, tekrar etmek. Ve bu işleri yapabilmek. Ve biz 3 Temmuz akşamına kadar zihinsel engelli kardeşlerimize diğer engelli gruplarından çok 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 daha fazla indirim kampanyamız var. 532 354 81 98'i ararsanız bu konuda beni 3 Temmuz'a kadar arayan tüm arkadaşlara elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Hepinize başarılar dilerim. Bugün Saat 5'te genel bir yayın açacağım. O yayında da sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Bugün saat 5'te görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.